Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton bir kere hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi babana bir bakınız haydi. Muhammed ikisi bilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör beni ölmez. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her zon. Yanıma gelenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem.
Burada durumlar sakin şefim. Gelen giden yok.
Ezra yakında Show TV'de başlıyor.